Makine orada, makine orada. Makine makine.
Aç onu.
Evet.
Aç. Ha.
Bak. Aç, aç. Elinden bakma. Aç, aç, et.
Bak şimdi o camı kır. Yok, al onu, al. Hayır, onu alma baba. Onu almayacağım. At onu. At oraya, camın onu. Ha. At onu. Aferin. Bak o resim gördün mü? Al onu, alabiliyorsun.
Allah.
Ha, al onu. Bak. At onu.
At onu. Bak, sandalye gel baba.
Bir şey olmadı, o ses sade. Tamam, atla şimdi oradan. Feneri bulacağız. Feneri. Fener nerede biliyor musun? Git şu odaya. Oradaki oda, evet.
O da kilitliydi.
Kilitli.
Sandalye.
Oraya sandalye koydu.
Evet, sandalye.
Bak baba oraya. Dur, elektriği sakın kesme. Ha tamam, pardon. Elektriği sakın kesme.
Tamam mı?
Çünkü elektriği kesersen dön şu tarafa.
Dön, dön.
Ha bak orada var. Onu aç.
Aç. Evet.
Elektriği kesersen o çalışmıyor.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison.
Elektrikli ya.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Televizyonu kapat.
I wonder if we could come in for a minute.
Televizyon.
Kapatabiliyorsun. Öyle. Fener bulmamız lazım. Fener çok önemli. Niye biliyor musun? Çünkü ışık yapıyor. Onun içine saklanıyorsun. Kazım Usta geldi mi hemen saklanırsın. Orada kilit sandalye koydu.
Baba bir yere kamera koydu. Bir yere kamera koydu.
Manken abla.
Manken abla.
Manken abla nasılsın? Tamam. Kapıları.
Gir.
Bak orada fener.
Al.
Al onu.
Al, al. Hayır, önce
Üstüne getir ha. Tamam, yak şimdi.
yak. Yak manken abla.
Şuna bas bak. Ona niye bastın? Öbürünkine bas. Bak yanıyor, yan. Şimdi o kapıya git. Manken ablanın olduğu yere git. O değil. Ha tamam, işte oradan git. İlerle. Bak tamam, git git git. Heh, ileri doğru git. Git. Aa, kapalı. Bak işte bunlardan kapalı. Oradaki kapıya gir.
Burada garip bir yerlere giriyor.
Heh, bu kapıdan. Heh, tamam.
Niye?
Şimdi git oraya, sandalyeye. Al sandalyeyi.
Sandalye.
At onu bir yere. Feneri al, tamam. Şimdi
Ay burada geldi mi? Sandalye.
Biz girmeyelim. Değil mi?
Dur orada.
Ama kapıyı aç aşkım. Kapıyı niye açmıyorsun?
Tamam. Aynı yer. Orada kapıya git. Wow, bura neresi?
Aç.
Vay canına. Tam giriyorsan oraya. Orada bir kapı vardı.
Baba kürek lazım bize. Kürek kürek.
Bak baba. Gördün mü?
Kürek.
Dur şuraya.
Anneciğim bekle beni bekle.
Dur şuraya git.
Dön dön. Abla.
Ben nasıl döneyim Murat? Dur şöyle. Şimdi dur. Şuraya gidelim.
Tamam.
Bakalım burada ne var. Tamam. Evet. Şimdi git. Oraya girmemiz lazım.
Evet orada çünkü elektrik.
Baba sen burada kal. Fenerimiz var ya zaten.
Ablacığım iki tane olsun.
Bak bak. Heh, gir oraya. Bak şuradaki, tamam mı, kapalı yere, oraya girmemiz lazım. Tamam mı?
Niye? Niye?
Şuraya girmemiz lazım. Çünkü orada var elektrik.
Hı. Hı.
Orada başka yer.
Baba elektrik'i takip etmemiz lazım.
Evet. Elektrik şu anda burada yok ama. Biraz sonra gelelim. Kilitli ora. Zorlama.
Ne? Hayır abla.
Bence şuradan ne git.
Ay aynı yer aynı. Aynı.
Aa, sandalye koymuş buraya.
Biz bilmiyoruz.
Pis Kazım Usta.
Bak bak.
Aa, bura nere?
Abla bu geldiğimiz yer.
Geldiğimiz yer. Kandırıkçı Kazım Usta.
Aç aç. Elektrikli kapı.
52 sent oraya kapanıyor.
Elektrikli kapı.
Vanaları açamıyor.
Ha.
Kapatma onu, niye kapatıyor?
Aa, bu buraya geldiğimiz yer.
Biz koltuğa oturamıyoruz herhalde. Buzdolabında bir şey yok.
Şey yok.
Evet, yokmuş. Ben
Şey, elektrikli git, elektrikli yere.
elektrikli yerini çok zor buluruz Murat. Bak he, oraya işte.
Buluruz.
Baba gir oraya, gir.
Şu.
Aynen gir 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 gir. Bak bak bura var.
Aç.
Görmüyor
Baba. Heh, aç onu. Tamam, at oraya. Heyecanlanma.
Baba. Ya.
Hayır, geldiğimiz yer değil. Farklı yer. O duvarı kırmam. Sandalyeyi al. Sandalyeyi al.
Sandalye.
Ha, al sandalyeyi. Tamam, aldım.
Arkadaşım başını
Şimdi git oraya, duvarı kır. At. Aferin.
çok kötü kız.
Kırılıyor. Bak, bak elektrikli olduğu yer. Bunu tamir etmemiz lazım.
Evet. Vidaları koydum. Ben.
Baba almayı denesene bir elektriği. Alamıyor değil mi? Alamıyor.
Baba feneri
Alamıyor. Ay feneri attık yanlışlıkla. Tamam alırız, sorun yok. Kapıyı açamayız muhtemelen şurada, değil mi?
Baba.
Ya şu şeyi kapat, televizyonu kapat.
Televizyonu kapat.
Çok gıcık sesi var. Tamam at onu. Aferin. Kapıya girelim. Bırak Kazım Usta'nın. Bence şuradan git. Bu. Tamam yürüyoruz.
Hoş. Hemen çocuk.
Tırnak mı?
Çocuk kodlara doğru.
Babanı.
O kanunsa şu an güzel. Bak ya.
Oh be, tamam.
Baba televizyon.
Şimdi şunu kapıyı açmayı dene.
Baba televizyonu.
Aç. Açamıyoruz. Bir yerden tamir aletleri. Baba aklıma fikir geldi. Bak şimdi al sandalyeyi, kutuyu. Sandalyeyi al oraya koy, zıpla. Ne? Evet girmen lazım. İlla girmen lazım. Çünkü orada exit var. Yani çıkış yolu var. Anladın mı? Al sandalyeyi şimdi o odaya git. Oradan muhtimalle oradan zıplayacaksın. Çünkü başka çözüm yok. Nereye gittim baba? Ey gide. Tamam. Tamam buraya girmemiz lazım değil. Yok. Ha tamam şimdi. Sandalyeye koy oraya. Koy. Tamam. Aferin çık. Şimdi zıplamaya çalış. Üstüne birkaç kutu koy. Kutu. Sandalyenin üstüne sandalye koyulur mu ya?
Koyun.
Bir deneyelim biz. Bak koyulmuyor. Kutu al kutu. Kazım Usta ne olur bizi yakalama bak. Bizim bizi. Baba Kazım Usta bizi yakalayacak çabuk. Oraya gir. Baba ne yap? O dolaba gir dolaba. E tuşu E tuşu. Tamam aferin. Güzel.
Evet, Kazım Usta az kalsın yakalayacaktı bize.
Baba ama baba kulağımızı buradan görebilir.
Geliyor şu an peşimizden. Ama bizi bulamaz burada. Saklandık artık.
Gelebilir, gelebilir, gelebilir abla.
Bulamaz. Her zaman çıksana mı? Heh, tamam. Çıkabilirsin. Çabuk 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 baba.
Çabuk koş koş koş.
Koş koş koş. Sandalye sandalye tamam.
Sana yap sana.
Sandalyeyi alma alma. O gerek yok.
Kuruyor kuruyor.
Kutu al kutu al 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 al. Aferin baba. Aferin, bravo bravo, tamam. Daha lazım değil, daha lazım değil.
Al.
Bravo bravo.
Kutu başka.
Buraya gelemez, merak etme, gelemiyor buraya. Şimdi o oda neresiydi?
Gelebilir. Burası.
Ha tamam. Oraya gir, orasıydı baba.
Burası.
Dur geliyor geliyor. Kazım Usta geliyor baba, çabuk. Kaç kaç kaç. Üstüne üstüne gidiyorsun şu anda. Aha. Kapıyı ört, kapıyı ört. Aferin. Ört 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 ört, kapıyı ört. Aferin aferin, ört ört ört. Tamam.
Tamam.
O açıyor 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 açıyor.
Çıkma.
Ne olur bizi yakalama, bizim bir kabahatimiz yok Kazım Usta'ya.
Git git git. Senin işin yok.
Tamam.
Git.
Tamam, çıkabilirsin. Çık bence. Titriyor titriyor. Ekran şu anda çok titriyor.
Kapat kapat.
Tamam. Ay çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Tamam çık bence. Tamam. Arkasından çık. Ört kapıyı. Tamam. Tamam tamam. Allah, ört kapıyı, ört ört ört. Ört kapıyı ört. Aferin, ört.
Gel.
Bizi burada göremez.
Ay çok çok korkuyorum. Nereye gelebilir Hello Neighbor.
Orada takılı kalmış, yazık. Baba niye atıyorsun?
Yaptın.
Attım mı o yerinden çözülüyor.
Baba.
Daha alamıyorsun, doldu. Doldu.
Tabii kutularımız orada duruyor.
Baba ne yaptın? Nasıl kırdı onu?
Allah.
Tamam sen yerine...
Hani
Buraya da artık giremezsin kankacığım.
ablacığım buraya gelebilir.
Evet. Sen burada ne işin var şey? Şeyin bu yayda ne işin var?
Gitti.
Neyse tamam. Yakaladı yakaladı, ne yapalım.
Ya Kazım Usta ben seni hiç sevmiyorum. Vallahi bıktım. Seviyorum artık sevmiyorum. Ne? Çünkü orada kapana takılmıştı. Kapan var ya. Kapana takıldı. Ondan sonra oradan o takıldı yerinden sen kutuya attın mı çözüldü.
Kapat. Ne yapmalıyım?
Tamam. Tamam. Aferin. Tamam. Daha çık çık.
Anne gel.
Bence.
Ablacığım geliyor geliyor.
Hani gelmiyor.
Geliyor. Bir dakika. Baba çık ben. Koş koş. Çık.
Önümüzü göremiyoruz.
4, 5. Çık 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 baba.
Bravo babam. Bravo. Bravo. Yani böyle var ya hiç yenmiyorsun.
Sandalye var.
Sıfır yani. Ya baba o adam geliyor. Tamam mı? Kazım Usta geldikten sonra bizi yakalıyor.
Bu orası değil, orası değil.
Elimize feneri al baba. Fener elimizde ya. 1, 1, 1. Tamam. Tamam fenerle etrafı. Tamam kaldığımız yerden devam edelim.
Hadi tuzak bak, tuzak bak.
Kazım Usta bir kere de gelme. <laughs> Ya bu Kazım da her yerde yakalıyor adamcağız bizi. Kazım Usta bak sana bir hediye alırım. Yeter ki bizi yakalama ne olur. Bak sana hediye alırım. Hem de gömlekli. Hı? Dur. Tamam kaldığımız yerden devam. Sakin sakin. Relax relax.
Baba, fenerimi aç.
Oraya gidemiyorsun ben.
Hadi.
Tamam ha burası tamam. Sandalyeli olan yer burası. Tamam. Ne yapacaktık?
Kutu kutu.
Buraya al. Koy. Tamam. Aldın. Koy şimdi. Şunu al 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 al. Koy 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 koy.
Aldın ya.
Al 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 al. Koy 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 koy. Tamam.
Oğlum düzgün girmiş.
Alınmıyor ihtimalle. Muhtemelle. Bon. Şuraya git de. Aa yıkıldı her yer. Burası değildi baba. Yanlış yere geldik.
Baba, ablacığım ama burada da bir şeyler var da.
Hayır bu level değil. Buraya giremiyorsun baba. Yanlış yere geldik.
Baba, Çok kutu.
Kutu lazım dediği gibi Murat'ın.
Baba hadi.
Yataklı yere
Neden?
feneri almayalım. Fenerle ne işimiz var Murat?
Böyle şeyler lazım olur belki.
Soğan koktu.
Bak baba. Gözüm yandı şu an.
Kilitliymiş. Bak bak, baksana arkana bir, baksana bir sürü kamera koymuş. Bak şurada, gir şu kapıya. Bak. Gördüm, her yere kamera koymuş ya. Ben seni sevmiyorum. Ya, yok sana gömlek mömlek. Yok.
Hayır.
Tamam. Evet ya. Küstüm ya.
Sen.
Bak.